X eksi 1, y artı 3 aralarında asal iki sayıdır. X eksi 1 bölü y artı 3 84 bölü 60. Aralarında asal ne demek arkadaşlar? Ortak böleni sadece bir sayısıdır. Başka bir ortak böleni yoktur. Örneğin arkadaşlar 8 bölü 6. Şimdi 8 ve 6'yı 1 bölüyor. 2 de bölüyor. O zaman arkadaşlar bunlar aralarında asal değil. Ama ben bunları sadeleştirirsem 4 bölü 3 elde ederim değil mi? Bu 4 bölü 3 aralarında asal mı? Evet. Bu örnekten harekete geçersem 84 ve 60. İkisini de bölen bir sayı düşünelim arkadaşlar. Kaça bölünür bunlar? 4'e bölündüğü zaman burası 21 gelir. 4'e bölündüğü zaman burası 15 gelir. Tekrar 3'e bölüyorum. Bakın 7 geldi. Buradan da 5 geldi. Yani x eksi 1 buradan 7'ye eşittir. Yazıyorum. X eksi 1 eşittir 7. X buradan 8 geldi. Y artı 3 eşittir 5. Y de buradan 2 geldi. Şimdi şu işlemin sonucuna bakalım. X artı 1 demiş. X'i 8 bulmuştum. 8 artı 1 ne yapar? 9. Y'den 3 çıktı. 2'den 3'ü çıkartırsam pay 9, payda eksi 1, cevap da Adana gelir.